Abi elli tane ekip gelsin, sıkıntı yok. Ben burada otoparktayım.
Bakın bağırmayın.
Adana'da alkollü araç kullanan sürücü trafik uygulamasına girmemek için önce aracını park etti, ardından ise polislerin park halindeki araca ceza yazdığını iddia ederek itirazda bulundu.
Bak nasıl bir şey yapamıyorlar abi. Bak kimsin abi? Herkes delikanlı değil burada.
Hayır, bakın kanunu, kanunu bir saniye müsaade. Kanunu bildiğinizi iddia ediyorsunuz ama kanunu yanlış veya eksik biliyorsunuz.
Adana Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şubesi ekiplerince Çukurova ilçesine bağlı Turgut Özal Bulvarı'nda belirlenen üç ayrı noktada drone destekli trafik denetimi yapıldı.
Geliyor efendim.
Akşam saatlerinde gerçekleştirilen denetimlerde bir sürücü trafik uygulamasına girmemek için aracını uygulamanın yakınlarında park etti. Aracı fark eden ekipler araçta sürücü konumunda bulunan şahsa belge ve alkol kontrolü yaptı. Ekipler kontrollerin ardından şahsın alkollü olduğunu belirledi.
Ruhsat sahibi burada olması gerekiyor.
Abi onu ellemeyin. Bak o adamı ellemeyin. O adamı ellemeyin. Ben size söylüyorum.
Ruhsat sahibi burada mı veya gelebilecek durumdaysa araç ruhsat sahibi gelebilecek durumdaysa teslim edelim.
Abi bu adam koşarak geldi.
Alkollüsün, alkollüsün, ne konuştuğunu bilmiyorsun. Şurada kenarda bekle.
Abi götüm ay ayeti okutayım sana ya, okuyayım ya.
Kenarda, kenarda bekle. Ya geç kenara.
Cezai işlem uygulandığı esnada aracın park halinde olduğunu iddia eden sürücü polislerle tartıştı.
Atmayacağım. Sen bana ne, ne yazıyorsun? Bak bir bakayım hele.
Elini çek, elini çek.
Ben sana bir göreyim.
Çek şu elini.
Sen bana açıklamak zorundasın.
Şu elini çek.
Sen bana açıklamak zorundasın.
Ben sana açıkladım, dinlemiyorsun beni.
Dinliyorum seni. Şu an dinliyorum. Şu an dinliyorum abi seni. Anlat.
Alkollü araç kullanıyorsunuz. yüz promil üzerisiniz.
Tamam.
E, bir dinleyin, bitireyim.
yüz nokta dört. Evet.
Bitireyim.
Yanındakine teslim edemiyor musunuz?
Ehliyetiniz altı ay geri alınıyor.
Tamam.
altı bin dört yüz otuz dokuz lira ceza işlemi uygulanıyor.
Tamam.
Polis merkezine geçeceksiniz, ifadeniz var.
Tamam.
Aracınıza bağlanıyor beyefendi.
Ama bak ben sana yine diyorum.
Şu elimi bir bırakın.
Bak ben sana yine diyorum.
Elimi bırakın.
Abi ben sana yine diyorum.
Beyefendi ben açıklamayı söyledim.
Arkadaşımız var.
Araç sahibi gelecek.
Bak arkadaşımız var. Buraya çekek diyorum sana.
Araç sahibi. Ama araç sahibi siz misiniz beyefendi?
Hayır.
Araç sahibi gelecek beyefendi.
Abi ana sahibi gelemez, gelemez.
Şu elinizi bir çeker misiniz? Bak işlem yapıyorum. Elinizi lütfen çekin bir.
Abi.
Beyefendi elinizi lütfen çekin.
Size rica ediyorum.
Bakın lütfen diyorum.
Hani siz diyorsunuz alkollü. Ben alkollüyüm. Beni idare edin. İdare, idare. İdare edemiyorsunuz mu beni ya?
Sürücüye alkollü araç kullanmak suçundan altı bin dört yüz otuz dokuz T L idari para cezası uygulanırken altı ay süreyle sürücü belgesine el konuldu. Araç ise yedi Emin Otopark'a çekilerek trafikten men edildi.
Şu evraklar nerede? Bilgileri teslim alıverin.
Edinilen bilgiye göre denetimlerde dört yüz seksen araç durdurularak belgeleri incelendi. Kurallara uymayan yüz yirmi yedi araç sürücüsüne cezai işlem uygulandı.